Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Instagram'da ödeme yöntemi silme, kaldırma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Videomuza başlayalım. Bunun için öncelikle Instagram'ı açıyorsunuz. Instagram'a giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra ayarlar ve gizli, sonra ayarları dokunun, ödemeleri ve sonra MetaPay'e dokunuyorsunuz. Bir ödeme yöntemini kaldırmak için istediğiniz karta veya e, hesaba ve sonra kartı kaldır veya hesabı kaldır seçeneğine dokunuyorsunuz. Bunları yaptığınızda yeni bir ödeme yöntemi eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. E, banka kartı, PayPal vesaire. E, bunu söyleyelim ama siz e, ödeme yöntemi silmek istiyorsanız, Instagram'da kaldırmak istiyorsanız ekrandaki adımları takip edebilirsiniz. Birçok sebepten dolayı ödeme yöntemini silmek isteyebilirsiniz artık kullanmanız için vesaire. Bunun için ekrandaki adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.